Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Phasmophobia görev modunu oynayacağız. Evet. Görev modumuzu bir bakalım. Aslında bunu bir kere yaptım. Bunun videosu vardı. Ne olduğunu siz anladınız. Video biraz puf yok oldu benim şeyimden. Şimdi diyor ki ışıklar yok. Puf. Mumlarını al ve hazırlan. Işıklar yok. Diyor ki Tanglewood Drive'da bir hayatı 3 kere doğru tahmin. Zaten birini bulduk anasını satayım. Bize verdiği ekipmanlara bir bakalım. DOTS 2 seviye, EMF Reader 2 seviye, yazı kitabı 2 seviye, Spirit Box 2 seviye, termometre 2 seviye, UV ışığı 2 seviye, video kamerası 1. seviye, haç 1. seviye, mum 1. seviye. Şunu bir kere 2. seviye veremedi Allah'ın belaları. Ver 3 verin ya. Igniter yani çakma 2. seviye, tütsü 1. seviye. Ay Allah'ım ya, o çok sıkıntı olacak. Uf uf. Foto kamera yani fotoğraf kamerası 2 tane 2 seviye. Salt yani tuz 3 seviye. Biri, <laughs> 3 tane 1. seviye ve akıl sağlığı hapları 4 tane ve 1. seviye. Tanglewood'a gidiyoruz. Şu karaktere bana şans getiriyor bir saniye. Tamamdır. Hemen başlayalım. Hemen anasını satayım. Bir bırakmadım ben Tanglewood ya. Tanglewood ya. Bakalım. Vay. Bu küre mi? Yansıma mı? Yok, yansımaymış ya. Neye vurdun peki? Evi görebiliyorum ki ben. Neye vurdun kanka ya? Bana garajdasın deme ya. Bana garajdayım deme ya. Allah belanı versin senin ya. Kim bilir neye vurdu bakayım. Dur anana. Korktum ya. Of. Bunun sesinden korkmuş olamazsın Emir ya. Sen burada mısın? Ya sen neye vurdun Allah'ın belası herif? Aşağıda mısın sen? Burası saklanacak yer var burada. Allah senin.
Orada bir yerdeysin. Burasın. Yok değil. Allah belanı versin. Şerefsiz. Allah senin belanı versin. Ah, ah galiba kalp krizi geçiriyorum. Ah, ah, ah ölüyorum. Ah, ah, ah. Herkese salam. Allah belanı versin senin ya. Tamam sen anladım ben seni. Sen neyse. Ultraviolet. Galiba altıma sıçtım. Galiba altıma sıçtım. Oh, Allah kahretsin. Akıl sağlığımı ne yaptın hayvan? Sen Phantom da olamazsın lan. Sıçtı ağzıma. Aa. Öptü öptü vallahi öptü. Mis mis. Sen mimiksin ya. Ben inandım sen mimiksin. Ben bu oyuna girmem. Şaka yapıyorum. Tabii ki de gireceğim. Mecburum çünkü. Açtan. Sadece yazıya bakmam lazım. Peki Mimik'in normal kanıtları ne? Mimik zaten IMF 5 veremiyormuş lan. Mimik olamaz ki bu. Az kalsın gidiyor oyun. Mimik değil. Phantom olabilir diyeceğim. Olamaz. Yürüyü diyeceğim. O da olamaz. Zaten bunlar değil. Moroi değil. Değil, değil. Tare değil. Yokai değil. Mare değil. Ben buna Mare diyorum. Mare. Ama lakin ben bu kadar aktif hayaletlerden şehit olamazsın sen. Twins bilmiyorum. Goryo olabilir mi? Ha benim oraya çok acil kurulmam lazım. İki tane haç koyalım da en azından bizi öpmesin orada. O benim çünkü çatır çutur anladınız siz. Hemen girelim evimize. Odana haç atıp çıkacağım kanka. Şuraya koy. Buraya koy. Allah belanı versin dur. Korktum ya. Burada hayat küresi yok. Ne elendi? Obake ve Raiju elendi. Çok iyi. Spirit Box olabilir. Dots olabilir. Ultraviolet. Belki.
En azından bildiğim bir şey varsa haçın koruması sayesinde bana belli bir süre boyunca saldıramaz. Wraith testi yaparız. Ama hayatımda ilk defa bu kadar agresif bir hayalet gördüm. Ya sanki oyunu çok oynamışım. 14 seviyesin, ne konuşuyorsun? Enayi demeyin bana. Bak bak. Ya sen neredesin kanka? Sen dur, benim onu bir kavramam lazım. Sen holde misin yoksa banyoda mısın? Allah senin belanı versin bu arada. O ayrı bir konu da. Hep bip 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 bip. Freezing. Freezing. Freezing var. Allah. Vallahi onisin sen. Oni, oni de oni. Oni de oni. Oni de oni. Şimdi benim bütün ekipmanlarımı alıp oradan buraya getirmem lazım. Hacı falan buraya döşemem lazım. Yüksek ihtimalle dost verecek. Dost projektör veririz. O dost verdi. Yemin ederim dost verdi, gördüm seni. İzleyeceğim. İzlerim, sabaha kadar izlerim. Ya uf, o nesin işte ya. Uğraştırma beni ya. Neyse kamera kuralım da bari oradan izleyek. Dots varsa da görmüş oluruz. Toksik hayat. Bay bay. Sen dur bakayım. Şunu da al kafana çal. Al. Al sen. Tütsüden korkuyorsundur inşallah. Bir vurdum. Gol oldu. Akıl sağlığımı sen nasıl o kadar çok düşürdün ben onu anlamadım. Hadi bunu kapatsak. Bu arada dot geçti geçmediyse de Allah belasını versin, ne diyeyim. Onun işaretini gidiyoruz. Belliydi oğlum. Dot çünkü şey gibi geçti oradan yani, gördüm böyle geçti şuraya doğru. Oh yeah. Elim ayağım titriyor şu an. Bak. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? İşte. Ben bu işi biliyorum ya. Allah belanı versin senin. <gasps> Oğlum bir 50'lik daha verseydin ya. Bakın arkadaşlar, bu seviye olayları düşürüldüğü için artık ekipmanlar ilk seviyeleri komple açabilmeniz için maksimum 14 seviye ihtiyacınız var. Burada da ben 14 seviye olunca tüsü bunu açabiliyorum. O Sanity Medication da açabiliyorum arkadaşlar. Ama küçük birazcık kendime ekipman alayım. Şöyle şunu ekle. Boş ver zaten. Koy anasını satayım. Bol bol ekliyor zaten bunları. Bu zaten ikinci seviyesi 24 seviye açılıyormuş. Allah'ım ya. Kafayı yiyeceğim. Az önce o nasıl Oni'ydi ya? Oğlum Oni'ler öyle olmaz ki. Ya biliyorum Oni'ler saldırgan bir hayal türü ama ne bileyim böyle olmaz. Kalp krizi geçirecektim ya, şunu yere yolacaktım. Zaten onu açsam yemin ediyorum 5 seviye daha atlarım. 5 seviye daha atlasak, hatta 4, en azından 4 verse ikinci seviye fenerini açmış olurum. Anne. Bu arada galiba bunları açabilmek için ekstra da para istiyor benden. Allah'ım ya. Ağladıkça, ağladıkça. Ben ne alıyorum? Şunu ver bana. Sonra bunu ver bana. Ver bana, bunu ver bana. Demon çıkmasına karşın Allah'ım lütfen şu mavi odada veya şey girişte çıksın ya. Ya Rabbim. Tuvalet olmaz. Neye vurdun? Buradasın sen. Ya da mutfaktasın. Kemik mi şuradaki? Değilmiş. Sen mutfakta mısın kardeşim? E ne attın ki? Sen şimdi amacın beni gıcık etmek. Bulamayacağım seni. Vay. Buradasın sen. Başka atabileceğim ekipman yok ki. Tamam anladım kanka, buradasın. Allah'ım mutfakta çıktı. Bu arada hayalet küresi yok. Olsa verirdi. Bayağı bir hayalet elendi daha şimdiden. Aktif bir hayaletsin. Akıl sağlığım fena düşmemiş. Haç ver. Donatalım orayı. Bir write test yapalım. Write. Ondan sonra bir dots da ver. Lan. Hii. Alamıyorum. O zaman tuzu bırak. Çünkü bana bu dots lazım dostum.
Hey, anlıyor musun? Ben bu dostlar bana lazım. Bu arada oyunun 20, 15 hayatını buldum. 24 hayatın 15'ini bulmuş bulunuyorum. Oni aslında bana 40 kez çıkmıştı. Ama hepsinde beni nakavt ettiği için Allah belanı versin senin. Ya bir konuşayım ya. Oni bana bir iki kez daha çıkmıştı. Ama maalesef beni alıp böyle uzak diyarlara götürdüğü için. Hani bir baktım. Allah Allah, bu ışıklarım niye yansın söyle diye bir çığlık sesinden sonra bir baktım yerde yatıyorum ya. Nereye geldik biz abi ya? Bu arada goril olma ihtimali yok. Çıplak gözle gördüm çünkü. Aa, oldum. Ne aldık, ne aldık, ne aldık? Hiçbir şey almayalım be. Akıl sağlığı hapı da atamıyorum, korkuyorum. Şimdi ya ben öpse? Öpsün, o konuda sıkıntı yok. Kondiklemesin yeter.
To killing.
Anladım. Anladım abi, saygılar. Saygılar abi. Sen bana Spirit Box verirsin. Eyvallah abim. Sıçtın ağzımıza abim. Ama ayıp ediyorsun be abim. Ben kitabı koydum mu? Koymamışım ya. Abicim siz neden bu kadar sıkıntılı hayatlarsınız? Ama oluyor mu bak, oluyor mu bak. Freddy Phantom diyeceksin. Birisi böyle yapsa ben altıma sıçıyorum bu hayatlarda zaten. Yapmayın abicim ya. Lütfen ya. Bırakın ben yaşayayım ya. Olur mu ya? Dost geçerse zaman dost hayal görüntüsü alalım ya. Kamerayı fırlattı. Objektif phone dedin, kamerayı direkt fırlattı oğlum. Bu arada küre yok. Aynen öyle, küre yok. Av başlatsa beni seve seve diyebilecek hayaletler var. Şak şak götüme vura vura. Rap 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 ra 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 ra. Allah'tan öyle şey yapacak hayaletler değil bunlar. Kapıyı elleme, yavaş ol.
Bulduk. Hayatı bulduk. Bright. Bacon bacon. Bu kantarı bulduğumuza eminiz zaten. Spirit Box'ı bulduk. Right. Vay çakal senin. Aa dur sen, ben bir şey yapmayı unuttum. Kapımızı açabilir miyiz? Teşekkürlerimi size sunuyorum arkadaşlar. İlk önce mumlarımızı yakacağız. Ondan sonra uçak tütsülerimizi yakacağız. Bunun eşinde elinde gireceğiz. Okidoki. Ve karakterimizin tütsü çakma yakmış bir şekilde. Oha, yakabiliyorum bunu. <laughs> Kolaydı ya. Neyse, bu videomuz da buraya kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Ne bileyim, sıkıntılı hayatlar çıktı ya. O Oni zaten beni var ya. Of. İyi korkuttu valla. Oh, yaşasın. Onun dışında bakalım kaç seviye olacağız. Point top. Abo, şaka yapıyor. Efsane. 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 Oh yeah. Zaten bu bana yeter abisi. Mor şey almayacağım. Bana neden haç verdin lan? Versene mi düzgün şeyler? Bir 1000 dolar daha biriktirip seni alacağım ulan IMF. Sen tarihin en güzel şeyisin be. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da buraya kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.